Merhabalar, merhabalar değerli köylülerim. Sizleri candan selamlıyorum. Tekrar paylaşımlara, hatıralardan, resimlerle devam ediyorum. 2015'ten bir hatıra. İzleyin. Bizleri takip edin. Sizlerden de güzel paylaşımlar bekliyorum. Selamlar köyümüze, herkese ayrı ayrı.
Develeri engine, engine canım. Şimdi rağbet güzel ile zengine, zengine canım.
Devesi var cansız, gerdanı var bensiz. Ben olamam sensiz, sen de durma bensiz. Öpmelere nazik, küstürmüşler yazık. Ak kolların sıktırmış, altın gümüş bilezik. Hop!
Tabii bu arada bazı şeyler belirtmek gerekiyor. Sayfalarımıza gelmiş olan, yeni gelmiş olanlara hoş geldiniz diyorum. Onlardan ricamdır. Varsa hatıralarınızdan köyümüze dair dostu pekiştiren o güzellikler vardır, iyi biliyorum. Onları paylaşın. Seviniriz, mutlu oluruz. Biz birlikten yanayız. Şuymuş buymuş, öyle şeyler köyümüzde yok, olmayacaktır da. Yeni gelenlere, yeni paylaşım yapanlara ben buradan hoş geldiniz diyorum. İzleyin, dinleyin. Ben Adem.
Gül sineler birbirinden bedestan, bedestan canım. Devesi var çansız, gerdanı var bensiz. Ben olamam sensiz, sen de durma bensiz. Öpmelere nazik, küstürmüşler yazık. Ak kolların sıktırmış, altın yüzük bilezik.
Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bendeniz Adem. Selamlar.